Kadir, cüzdan aldın mı araçta? İkram edilmişsin.
Almadım da alırım başka.
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyiyim hamdolsun. Teşekkürler. Kolay gelsin. Ay ne şık patikler yapmışlar. Ama aşağı doğru da büyümüş pazar. Bu kadar değildi. Hı. Kaymakam farklı mı Menengüççe'yi? İyiyim iyiyim. Siz de iyisiniz. İyiyim. Teşekkür ediyorum. Kolay, kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız?
Tamam tamam şey yapacağız.
Sezon açılsın. Hayırlı işleriniz olsun.
Size de kolay gelsin.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Başarılar diliyorum.
Ne?
Eylem var mı sizce?
Şimdi bu konuda tabii resmi açıklamanın yapılması lazım ama yani sıradan bir vatandaş olarak bile e, bu kadar yüze yakın, yüze yakın yangından bahsediyoruz birkaç gün içinde. Bunun hiçbir şekilde tesadüf olması mümkün değil. Aynı anda ve e, hakikaten Türkiye'nin göz bebeği olan her yerde, bizim her bir ağaç bizim göz bebeğimiz. Ama turizm bölgelerinde, işte Adana'da aynı anda, Mersin'de, Osmaniye'de, Antalya'da, e, Muğla'da, işte Köyceğiz'de, Bodrum'da aynı anda yaklaşık yüz yerde ve Orman Teşkilatımız canhıraş bir şekilde mücadele ediyor. Şehitlerimiz var Orman Teşkilatımızdan, sivil vatandaşlardan. Buradan onlara rahmet gönderiyorum. Ee, ve Orman Teşkilatımızla beraber işte Jandarma Teşkilatı, AFAD, Kızılay, pek çok kurum, kuruluş, sivil toplum kuruluşu canhıraş bir şekilde çalışıyorlar. Tabii burada sadece e, yani orman dediğiniz şey yani bir kelimeden ibaret ama yani orada hem ağaçlardan hem Türkiye'nin geleceğinden aynı zamanda orada yaşayan diğer canlılardan bahsediyoruz. Yani hayvan türlerinden, toprakta olan mikroorganizmalardan. E, aslında kaybettiğimiz şey sadece orman kelimesiyle bir kelimeyle giden şey değil aslında. Çok şey kaybediyoruz. Ve ciğerimiz yanıyor. Ama şunu da ne olur buradan sizlerin aracılığıyla e, ulaştırmak isterim. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir. Her kim o bir ağaca, o bir kuşa, bir hayvana, bir ceylana zarar verecek o ateşi yaktıysa e, hukuk çerçevesinde hak ettiği cezayı alacak. Bulacak Türkiye Cumhuriyeti Devleti onu. Hak ettiği cezayı alacak.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Bunu buradan iletmem lazım. Tabii şu da var, anayasamızın ilgili maddesi orman varlıklarını çok net bir şekilde korur. Ve o yanan yerler, geçmişte de yangınlar oldu ülkemizde biliyorsunuz. Yanan yerleri biz tekrar ağaçlandırdık. Ee, bu yanan yerler tekrar yangın söndürme çalışmaları ve temizlik çalışmaları tamamlandıktan sonra tekrar ağaçlandırılacak. Tabii kaybettiğimiz yıllar olmuş olacak, yılların birikimi olmuş olacak ama bölgeleri yine orman varlığına kalan, kazandırmak için canla başla çalışacağız.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.